Başlattım başlattım. Ah tamam. Evet arkadaşlar, ilk defa oyun oynuyoruz. O siktir, kamera nasıl hızlı.
Abi kamera niye böyle?
Ah siktir.
Ana koyduklarım.
Hocam bak üstümüzde yuvarlak gibi bir şey var.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim, aşağı gittim. Hocam küfür etme.
Aşağı indim lan. Hocam burası ne böyle?
Yumruk yedim ya. Kurşun yedim. Sol yedim. Ya kaybettim.
Ananı sikeyim.
Kaybettim ben de.
Hocam şu hassasiyeti değiştirmek lazım.
Arkadaşlar kusurumuza bakmayın. Ben zenci olacağım. Arkadaşlar zenci derken yani ırkçılık anlamında değil.
Hepimiz kardeşiz.
Hepimiz aynıyız, ırkçılık yapmayın.
Uhu.
Woohoo.
Yan yanayız bak. Yan yanayız.
Çek vurma amına. Hocam bana vurduruyorlar ya.
Elendik mi?
Hadi bakalım.
Elendik mi?
Böyle ya yeşilleniyor. Ah gene geldi eyvah.
Hı, bu sefer geçeriz hocam.
<laughs> Nasıl geçeceğiz? Adam
Adamlar nasıl o kadar hızlı gidiyor ya, değil mi?
vallahi.
Ana bu ne? Hocam bu ne?
Lan benim.
Hocam elenmişiz ya.
Lan biz elendik mi?
Evet. Abi bu Fall Guys oynayan gaydir ya.
Ya hadi gidiyoruz. Bak en arkaya verdi bize ilk. Ee,
Ay. Ay. Hocam bu ne?
Ay hocam.
Anana tut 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 tut. At Allah belanı ver.
Dayak yedim ya. Şuradaki dönen şeyler var.
Ya Stumble Guys olsa var ya şimdi beni aldı.
İstanbul Guys var ya. Oho. Hayır.
Hocam ne diyorsun öyle öyle kafa girişim var.
Yapma ya. Kaybettik. Sen kazanacaksın. Sen kazanacaksın. Kimse yok önünde. Sen kazanacaksın. Hocam bastır. Vay kazandım.
Fall Guys tabii vallahi.
Hocam bu zormuş ama değil mi? Televizyona yumruk attım diye baş edemiyorum.
<laughs> O değil de adamlar nasıl şey yapıyor?
Adamlar çok hızlı.
yirmi otuz puan çekiyor.
Hocam ya zıplaya zıplaya gidersen yavaşlıyorsun. Bir de zıplama. Koşarak git hep. Bak saati kapat. Abi beni bir bırakın lan. Suya git. İlk gelenler otuz puan. Kazandık lan bu sefer geçiyoruz mu? Oh şükür. Bir de denemin diye. Abi sen öndeyiz. Koş hocam zıplama.
He.
Koş. Allah cezanı vermesin ha. Elendik.
Yeni bir hayat, yeni bir düzen. Yeni bir hayat, yeni bir düzen. Bıraktığım seni üzer.
Ha ben sağ, ben soldayım, sen sağdasın.
Adam İlle diye. Yeni bir hayat, yeni bir düzen. Güzel bir kız yok. Bir sürü var. <laughs>
Hocam kötü.
Hocam yaşıyoruz. He?
Ee, yaşıyorsun.
<laughs> İnsan yaşarken burada sevinirim. <laughs> Yok. Gerçek gibi de.
Aa, en öndeyiz.
Buradan nerede? Biz buradan nereden geçeceğiz?
Dümdüz dümdüz. Düz.
Geçtik mi?
Geçtik geçtik.
Vay anasını.
Bak el sallıyoruz biz işte. Bak bak.
Geçtik.
Hoplayacağız hocam. Senin oyun.
Acaba apply ver çek.
Hocam niye zıplamadın?
Ananı satayım. Duyamadım.
İzliyor musun beni?
Gidiyorum.
Gel lan buraya.
Tut çek aman. Tut çek buraya. Tut çek. Da sarılayım da. <laughs> Dur da.
Ay.
Bak bak bak. Birbirleri kıstırıyorlar ibneler. Aha ikiniz kaldınız hacım. Ölme.
Hasan abi kazanacağım.
Ya tut onu tut çek. Ananı satayım o ne?
Hayır.
O şey nereden geldi?
Hocam bektiriyor ya.
Alkış diyor bir de amına koyayım. Yaşalar. <laughs>